Arkadaşlar bir ay önce öyle söylemişiz. Hedef görmüş herhalde bu da. Biraz yataya mı geçmiş? Öyle bir durum var. Öyle anladım ben. Bakalım ne olmuş bir ay önce dediğimizden sonra neler değişmiş neler. Hmm, otuz beş. otuz beşi kırmış ve yukarıya daha fazla da yükselmiş. Bunu bir bakalım. Bir şey dememiş miyiz buna? Kaçı görmüş dönmüş bu? Ona bir bakalım. Bir ay önce. Aşağıda dönmüş otuz ikilerden tekrar yoluna devam etmiş. İlk desteğinden yukarı gitmiş otuz iki otuz iki elliden, evet. Ee, demek ki yukarıda yeri varmış bunun. Çok yükseldiği için bazen ben e, tereddüt ediyorum. Ha, ama biz buna biz daha önce söylemişiz arkadaşlar gübre fabrikasına. elli lira de yazmışız biz buraya. Bir öncekinde yazmışız. Siz üst üste sorduğunuz için bakın bence nokta atış bu hisse. Yani elli liraya yazmışım ben buraya. Bu hissenin bak otuz iki demişim, otuz yedi buçuk. Acaba yanlış mı yazdık biz ona? Acaba <laughs> yanlış son çalışma diye yanlış çalışmaya mı baktık? Bakın demişiz ki elli ve yetmişlere gitmek istiyor bu hisse demişiz. Vallahi yazmışım ben burada. Ne diyeyim yani. Evet. yirmi sekiz otuz yazmışım. otuz iki elli demişim. otuz yedi buçuk demişim. Acaba eksik mi aldık biz onu ya? Eksik aldık herhalde. Ya eksik aldık ya bir şeyler var ama kendi ayağımıza sıkıyoruz yani. Evet. Şimdi arkadaşlar gübreye ben demişim zaten otuz yedi buçuk kırması halinde. Ha, herhalde en son bu. Çünkü otuz yedi buçuk yazmışız burada. otuz yedi buçuğu kırması halinde elli liraya gitmek istiyor demişiz. Hatta yetmişe kadar da yolu var demişiz. Vallahi elli liraya gitmiş yani. Benim dediğim olmuş. Nokta atışı elli bir lira şu anda. Nuh Çimento'ya da öyle demiştik. elli liraya gidebilir demiştik. Gitti. En son baktığımda gitmişti yani. Oradan da geri döndü. Şimdi bu da gitmiş. Bu da gitmiş. elli ile yetmiş arası demişiz. Artık yani ben bir şey diyemiyorum. Yani ben daha ne diyeyim bu saatten sonra? Al diyemem, sat diyemem. Yani sen artık keyfi, keyfine keder yani. Ben e, söylediğimden bu yana yüzde elliden fazla para kazandırmış ki gübre fabrikasına ilk defa yükselecek dememiştik biz. Daha önceden de yükselişi vardı. E, şimdi gübre fabrikasına performansı kötü görünmüyor haftalıkta. Düzeltme yapabilir. Yani elli liralar çünkü direnç seviyesi. Bak burada kaçı da görmüş biliyor musun? Burada biraz daha da endeks e, dolar bazında yükselmiş yani. Yükselmiş, elli üçleri falan görmüş. Maşallah ya. Ne güzel kazandırmış. Performansı kötü görünmüyor ama şimdi ben bu hisseyle ilgili ne diyeyim ki? Bu hisse hikayesini <laughs> yani e, hikayenin artık son kısımları yani. Son kısımları ne diyeyim ben şimdi buna? İşte böyle oldu mu zor durumda kalıyorum ben. Söylerim ama ya problem olursa endekste ne diyeyim? Yani burada güzel desteği var. Şurada desteğine önlem alırsın. Yukarıda hala yükselişi var.
Zaten yetmiş lira demişiz biz buna. elli ve yetmiş arası demişiz. Valla benim dediğim yere gitmiş arkadaşlar. elli ile yetmiş arası demişiz. Hala bir yüzde yirmisi var. Zaten şaibe olmasa net konuşurum. Çünkü bu hisselerin sağı solu belli olmaz. Stop loss'la beklenir artık bundan sonra diye düşünüyorum. Yukarıda yüzde yirmi beşi var. Aşağıda yüzde onu var. Yani bu trendde. Ee, aşağıda yüzde onu var. Şimdi o yüzden diyorum zamanında söylediğimizde alıp parasını kazanan kazandı. Şimdi bu saatten sonra ben ne diyeyim ki? Değil mi yani? Gitmiş zaten. E, az bir şey daha kalmış. Ee, kırk beş lira aşağıda desteği var. yüzde yirmi beş de yukarıda diyor. Buyur. Kaçmış orası? altmış beş yetmiş işte. altmış bir yetmiş mi bir saniye? Vallahi hala aynı duruyor. yetmişi göremedim ama yapabilme kapasitesi var yani. altmış beşler. Ama düzeltme yaparsa burada ne olacak? Var burada altmış beşleri falan gördüm ben. Ee, düzeltmeye dikkat etmek lazım. yüzde ona kadar düzeltme yapabilir diyor. O da yani hisse yapar. Endekste problem olursa bunun boyutu artabilir yani. Bunun boyutu artabilir. Vallahi bu saatten sonra artık stop loss'la beklemekte fayda var ya. Tamam, nokta atışı yapıyoruz arkadaşlar. Bu kadar da e, yani bu tip durumlarda yani hisseler biliyorsunuz biraz şey hisseler. E, çok da bir şey yönlendirme olur yani söylersem. Kendi kararınızı kendiniz verin bu saatten sonra. Hisse trendinde sorun yok. Yani söylediğimiz seviyelere gidiyor da düzeltmelere dikkat edin diyebilirim. Önlem alın. O düzeltme seviyeleri de en güçlü seviyesi de burası. Tutar gelir buraya kadar düzeltme yapar. Ondan sonra tutar gider yetmişe. Yani. Bunlar çünkü ara dirençler. elli falan ara direnç. kırk beş de ara direnç. Ara dirençler, güçlü direnç soruyorsan güçlü direnç yüzde yirmi beş altında. Bak. Zaten tesadüf değil bak bu. Niye değil biliyor musun? İki tarafa da pay bırakmış adamlar. Ya bunların hepsinin planı projesi var arkadaşlar. Yani bunlar böyle gelişi güzel değil yani. Hepsinin planı projesi var yani. Biz de burada taslak üzerinde bu plan projeyi inceliyoruz. Yani bizim işimiz bu. Teknik analiz bu yani. Evet. Ee, şimdi ee, yüzde yirmi beş altı var bana göre. yüzde yirmi beşte üstü var. Buyur. Ne diyeyim yani, arada kalmış hisse. Performansı kötü değil. Ama hiç belli olmaz bu hisselerin. Ee, stop loss'la beklersin bundan sonrasında artık. yüzde yirmi beş altı da işte kırk liralara kadar herhalde geliyor mu? Bir saniye bir bakalım. Diyor ki yüzde yirmi beşte güçlü desteğim var diyor. Bence otuz yediler falan veriyor. otuz yedi yukarıda da yüzde yirmi beş. Ben yukarıda ne gördüm biliyor musunuz? altmış beşlerle yetmiş de olabilir o ama altmış beşler diye, diyesim var. otuz yedilerle altmış beşler arasında. kırk, otuz yedi. Ee, ya zaten arkadaşlar ya biz niye otuz yedi, otuz yedi diyoruz? Bak biz burada ne demişiz? otuz yedi buçuk demişiz zaten. Vallahi hiç oynatmaya gerek yok. Analize de gerek yok. Şuradaki otuz yedi buçuk benim vermiş olduğum güçlü direnç, güçlü destek olmuş. Yukarıda da elli, elli direnç. Bak elli üç falan diyor ama oralar direnç. Biz zaten orayı net şey yapmadık. Yani şu anda burası direnç. Ee, kaç mesela? elli üçler direnç. Orayı kırmadan aşağıya her zaman gelebileceğini düşüneceksin. Zaten hisselerin hareketleri bu şekilde arkadaşlar. Ee, bir, bir bakıyorsun düzeltmesini yapıp bir sonraki hedefine o şekilde gidiyor. elli üç ellilerde direnci var. Kırarsa altmış beşleri var arkadaşlar. Ben bu kadar görüyorum. Başka da bir şey söyleyemiyorum. Nokta atış mı? Nokta atış. Benim dediğim yerlere dediğim gibi olmuş. Evet. Kaç ay öncesinden söylemişiz işte. Şimdi otuz yedilerde güzel desteği var. kırk beşlerde de var bir desteği. Ara destek ama ne kadar güvenirsin bir şey diyemem. kırk beş, otuz yedi buçuk, elli üç buçuk, altmış beş arkadaşlar. Geçiyorum bu hisseyi de. Evet. Analizi devam ediyor bu hissenin. Hikayesi devam ediyor. Şimdi e, bir de şu Armada çok sorulmuş. Ona da bir bakalım da çok yazmışlar arkadaşlar e, en son videonun altına da. O yüzden şu üçünü dedim aradan çıkartayım da. Bu arkadaşlarımız bir de haklılar da yani. Çok uzun olmuş bu hisselere bakmayalım. E, şunları bir çıkartalım da ondan sonra sizin hisselerinize geleceğim ben. Şimdi Armada'ya mesela ne demişiz? Bir bakalım ne zaman bakmışız? Onu bir hatırlayalım. Vallahi çok iyi gidiyoruz ya. Yok üzerimize ya. Vallahi. dört Kasım bak buna da dört Kasım'da bakmışız. Çok olmuş. Armada'ya biz ne demişiz mesela? Armada'ya demişiz ki aşağıda kırk lira, kırk yedi ve kırk destekleri var. Yukarıda altmışları var demişiz. Yani en son çalışmada öyle demişiz. Başka bir şey söylemiş miyiz biz buna? Bazen ben eksik yazıyorum. Bir bakayım başka bir şey dediysem. Daha fazla hedef vermiş miyim ben buna? Orada bakarız, orada bakarız diyorum ya. İşte orada oraya bakmaya gelmeden hisseler e, daha fazla yükseliş yapıyor. Arma, Armda bir saniye. Şuna bir bakalım. Öncesinde daha fazla yükselişten bahsetmiş miyiz? yüz otuz demişiz bak. Bir öncekinde yüz otuz demişiz. yüz otuza kadar yolu var. Gittiyse dönebilir. Şimdi ee, ha, burada yüz otuz demişiz. altmış kırması halinde yüz otuza kadar yolu var. Peki bir e, şunu aşağı alalım. Aşağı alalım. Gitti mi acaba? Gitti mi acaba? Bilmiyorum. Vallahi hiç haberim yok. Bakacağız şimdi. Gitmemiş de olabilir. Gitmediyse gidecektir o zaman. Biz dediğimiz, bizim dediklerimiz oluyor arkadaşlar. Sadece biraz geç oluyor ya da erken oluyor. Ama dediğimiz oluyor yani. Bazı arkadaşlarımız hemen yorum yapıyor. Hocam aa böyle dedin şöyle oldu diyor. Acele yorum yapıyor. Yani bir bekle ya, bir sabret ya. Bir hisse bir hareketini yapsın. Ondan sonra e, olduğu zaman da hocam şak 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 helal olsun diyor. Peki e, şimdi Armada'da ne görünüyor? Armada elli lira. Bu da elli lira. Bu kaçı görmüş?
Buyur. altmışları seksenleri görmüş. doksanları da görmüş maşallah. Bir ay önce demişiz ama bu fiyatları, ama bu doksanları da görmüş. Bu bence hedef mi görmüş? Evet, burada bir hedef görmüş. Düzeltmesini de yapmış. elli liralara kadar düşmüş. Acaba niye elliye düşmüş? Bak burada kırk yedi desteğe varmış. Ha. Demek ki bu bizim söylediğimiz güzel desteğe düşmüş. kırk yedileri görmüş. Bak kırk yediden aşağı düşememiş. Görüyor musunuz? kırk yedileri kıramamış. Çünkü çok sağlam destek. Burası ara destek değil burası. Ana destek. Ana destek neydi arkadaşlar? Ana destek hisselerin artık yeni hikayelere geçiş yapabileceği yerler demiştik. Ama bir bakalım ana destek görevini hala